Ay, herkese merhaba. Anam kamerayı doğru düzgün sabitledim. Herkese herkese bugün tabii ki ve iğrenç yemeğimle birlikte. Bakın arkadaşlar. Dur bir dakika, ben kamerayı şimdi size ver göstereyim. Bakın iğrenç, içinde ölü peçete falan, ne istersiniz? Bakın bakın ne istersiniz? Şuradan şöyle giyiyoruz. Bilir miyim? Bir de içinde onun böyle mor bir su var. Böyle mor gibi bak. Şu ama daha iki kat açık rengi. Evet arkadaşlarım, çok kötü, biraz sandalyemi uzaklaşıyorum ki ben de görün. Neyse arkadaşlar, berbat bir şey. Şimdi onu, onu bakalım karıştıracağız. Nasıl güzel bir şey haline getireceğiz. İçinde böyle ölü Play-Doh'lar, ondan sonra böyle peçeteler. Şey, çok şeyler vardı. Burada da malzemeleri var. Bu arada çok kötü gözüküyor kendisi. Şu an karıştırıyorum arkadaşlar. Ben bunu ilk önce böyle kendi el yapımı, hiç slime malzemesi kullanmadan bir slime'ım vardı. Ama dedim ki ablama, dedim ki ben bunu böyle düzelteceğim falan dedim. Ama e, ondan sonra dedim, bunu yaptıktan sonra dedim. Ondan sonra o da öf, ondan sonra deniz bak karıştım falan dedi. <laughs> Ben de direkt yaptım. Ondan sonra işte bu slime düzeltmeye çalışırken böyle o kadar abartmışım ki kendimi. İçine on metre neredeyse su koymuşum. Şu kadar iğrençlikte bir şeyler yapmışım böyle. İçinde bu arada bir sürü bir ton peçete var. Vallahi. Malzemeleri de şurada. Kolonya, peçete, su, saç acıtmama şeyi burada da görüyorsunuz. Ondan sonra Play-Doh ve krem. Bu kadar arkadaşlar. Bir de kaşık ama kaşığın içine kırıp koymadım. Yani kaşıkla karıştırıyorum. Bakın. Böyle biraz karıştıracağım. Şimdi çok korkuyorum. Biraz daha içine malzeme falan ekleyeceğim. Çünkü benim bunu kurtarmam lazım. Biraz böyle gümüş Play-Doh koyacağım. Dişçi setinden bu arada. Haberiniz olsun. Artık böyle gömülüyorlar bakın. Blık diye gömüldü. Bakın, blık, blık, blık. Böyle biraz içine Play-Doh rendeliyorum. Çünkü arkadaşlar Play-Doh suyu emiyor ve sertleştiriyor. Biraz fazla böyle koyacağım ama Play-Doh'un da bitmesini istemiyorum. Onu böyle hiç bitirmeyeceğim ama böyle yarısına kadar bırakacağım o Play-Doh'yu. Aman çoğu gitti vallahi. İçi böyle Play-Doh havuzu gibi falan oldu. Bir iki tıkla biter herhalde. İki tıkla inşallah dolar herhalde. Böyle ikinci tıkı büyük aldım.
Böyle bunu bayağı böyle uğraştım böyle. Evet arkadaşlarım, bitti bu tıkla da. Artık Play-Doh koyar mıyım koymaz mıyım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç. Tüh, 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 tüh. Çok korkuyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Neyse şunu da şuraya koyalım. Evet. Biraz daha şundan koymak istiyorum. Böyle kötü insanlar böyle, böyle yapar ya TikTok'ta. Aynen onlara benzedim ha. Şeytani fikirlerim var şu an. Bakın böyle suyun renginde koyu bir şey oluyor. Bu arada bu suyu iyileştirir yani, ben öyle düşünüyorum. Bakın suyun rengi de beyaz oldu, su beyaz. Yeter. Benim bunu, bunu annem benim azaldığımı görürse annem beni gebertir. Aman bize neymiş. Bir de annemin kremi var arkadaşlar. Bizi kesmek var. Bakın çok güzel. Iy, bu ne? Altındaki şeyler yapışmış. Bakın içindeki şeyler. Bakın içindeki şeyler yapışmış. Şuraya iğrenç. Parazit gibi. Iy, iy. O yaptığım hamurlar gidip çöp olmuş. Zaten arkadaşlar bu çöp olacak herhalde. Yani bunu kim odasında saklar ki? Deniz anası gibi. Ya bunu, bunu görünce, bu görüntüyü görünce aklıma okyanusa atılan çöpler geldi. Turn me up right here. Turn me up right here. Ay, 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 ay. Hala karıştırıyorum, hala karıştırıyorum. Baram baram bom. Bakın koklayayım. <coughs> Bunu yalarsam arkadaşlar bana trilyon dolar verirsiniz. Tamam yaladım. <coughs> Şaka arkadaşlar, yalamadım. Bakın. Beynim bu kokuya alıştığı için bazenleri kokluyorum ama tadı, şeyin sanki kokluyormuşum gibi geliyor. Bu arada ben artık markete gidiyorum tek başıma. Neyse. Niye sorun bilmem.
Çok güzel kayıyor. Durun arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Acaba kaplumbağanın mamasını mı eklesem? Yok yok. Ne? Durun. Stop. Şuradan bir tane kullanmadığım bir şey. Bir kalem. Uç bitmiş olan bir keçi kalem. Ah, evet arkadaşlar, buldum, buldum. Ben bu kalemi arkadaşlar hiç sevmiyorum. Bir liralık kalem zaten. Öyle düşünüyorum. Bakın arkadaşlar boyamadı bile, bakın boyamadı. Aa, boyadı ana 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 ana. Ay bakın nasıl boyamış ya. Güzel de boyamış lan. Günahını aldık. Zaten bir suçu günah yoktu neyse. Vardı yoktu bu. Şimdi arkadaşlar bunu ben böyle biraz karıştıracağım arkadaşlar. Ondan sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar hala karıştırıyorum. Bu arada videoyu durdurmadım. Neyse. Evet videoyu durdurmayayım. Ay bu ne? Ay içinden parazit çıktı be. Neyse o şeyler konuşmam gerçek, gerçekten çıkar. Ey, deniz anası var. Şaka kız, onlar peçete. Iy. İçini şu an çok merak ettiğinizi biliyorum ama görmezseniz daha iyi olur bence. Valla sanki birisi çöp kutusunu böyle ıslatmış, su sıkmış. Öyle oluşmuş. Valla birisi böyle çöp kutusunu böyle ıslatmış. Tamam mı? Ondan sonra böyle içine de su sıkmış. Olmuş sana bir tane göt. İğrenç. Artık hızlı karıştıracağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ve bugünkü deneyim de bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir deney yaptık arkadaşlar. Daha fazla kendimi gösterip video çekmemi istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da bir şey göstereceğim. En çok merak ettiğim şey bunun içine. Evet arkadaşlarımız içini gösteriyorum. Oha çok kötü. Kendim bakıyorum bu arada aslında şu an. <laughs> Gösteriyorum. İçi bu. Berbat değil mi? Berbat, evet. Arkadaşımız berbattı. Çok kötüyse kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Kötüyse öyle yapacaksın. Benden yoksa yumrukla çapıslarım. Bakın bakın. Arkadaşlar. Vega vega boşor bacon bega bega. Arkadaşlar arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Oo, çok oldu.